Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidinde okuttuğu Türkçe şiir. Mescid-i Nebi'nin müezzinlerine okudukları Türkçe naatın kimin olduğunu ve nereden öğrendiklerini sorulduğunda müezzinler konunun sır olduğunu düşünerek önce cevap vermek istemezler. Sonra şimdi pür dikkat dinleyelim. Edebiyatımızın büyük şairlerinden Süleyman Nabi, Sultan 4. Mehmet döneminde önemli devlet adamlarıyla birlikte hacca gider. Her Müslüman şair için hac ibadeti olağanüstü bir olaydır. Çünkü metafizik gerilime düşen şair en yüksek estetik tecrübeyi edinmektedir. Hiç şüphesiz Nabi için Medine'ye gidip Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şeriflerini ziyaret, Mekke'de, Kabe-i Muazzama'da tavaf etmek çok heyecan verici bir olaydır. Dolayısıyla hac kafilesinin Medine'ye yaklaştığı sırada şair Nabi'nin söz konusu heyecanı doruk noktasına ulaşır. Kafile şafak vakti Medine-i Münevvere'ye girmektedir. Ravza-i Mutahhara'nın minarelerinden sabah ezanı okunmaktadır. Müezzin ezanın ardından Türkçe bir kaside okumaya başlar. Sakın terk edepten kuyi mahbubi hüdadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Nabi ve hac kafilesinde bulunanlar Mescid-i Nebi minarelerinden Türkçe şiir okunması karşısında hayrette kalırlar. Nabi dikkat eder. Okunan kendi şiiridir. İşin ilginç yanı bu naat Nabi'nin o gece yani birkaç saat önce yazdığı şiirdir. Namaz bitip Mescid-i Nebi'de yavaş yavaş cemaat dağılırken Nabi birkaç arkadaşıyla birlikte heyecan içinde müezzinlerin yanına varır. Müezzinlerden okudukları Türkçe naatın kimin olduğunu ve nereden öğrendiklerini sorarlar. Müezzinler konunun kendileri için bir sır olduğunu düşünerek önce cevap vermek istemezler. Fakat Nabi ısrar eder. Bu Türkçe naatı o gece kendisinin yazdığını belirtir. Bu kez de müezzinler heyecanlanır. Senin ismin Nabi mi diye sorarlar şaire. Evet cevabını alınca ellerine kapanırlar. Nabi de müezzinlerin boyunlarına sarılır tek tek. Müezzinler Mescid-i Nebi minarelerinden Türkçe şiir okunması olayının açıklamasını şöyle yapar.
Bu gece Allah Resulü rüyamızda bize, ümmetimden Nabi isimli bir şair beni ziyarete geliyor. Bu zat bana karşı son derece büyük bir sevgi ile doludur. Bu aşkını ifade için şöyle bir naat yazmıştır. Siz bu naatı bu sabah minarelerden onun buraya beni ziyarete gelişi şerefine okuyun. İşte peygamber aşkı. Nabi Mescid-i Nebi müezzinlerinin okuduğu Türkçe şiiri gerçekten o gece yazmıştır. Şiirin yazılış hikayesi de çok ilginçtir. Kafile Medine-i Münevvere'ye yaklaşmıştır. Vakit gecedir. Nabi hac kafilesinde bulunan önemli devlet adamlarından bir paşayla aynı çadırda kalmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir an önce ulaşma özlemiyle Nabi'nin gözüne uyku girmemiştir. Fakat paşa hem de ayaklarını Medine tarafına, kıbleye doğru uzatmış uyumaktadır. Bu durum Nabi'yi son derece üzer. İki cihan güneşinin bulunduğu topraklara geldik. Biraz sonra Medine şehrine gireceğiz. Böyle yatmak hiç münasip olur mu diye düşünür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin beldesinde edebe aykırı böyle bir gaflet haline çok üzülmüştür. Dolayısıyla Medine yakınlarında gece çadırda paşa döne döne uyurken Nabi de oturup bu şiiri yazmıştır. Mescid-i Nebi müezzinlerinin yaptığı söz konusu açıklama karşısında paşanın utancını, Nabi'nin ise sevincini anlatmak, bu iki ruh halini tasvir etmek elbette imkansızdır. Paşa utancını hangi kelimelerle dile getirmeye çalıştı bilinmez. Ama Nabi'nin dudaklarından şu kelimeler dökülür. Demek ki sevgili peygamberimiz bana ümmetimden bir şair dedi. Demek ki iki cihan güneşi beni ümmetliğine kabul etti. Nabi'nin bu hac seyahatinde Tuhfetül Harameyn isimli bir gezi kitabı yazmıştır. Bu naat ile birlikte pek çok şiirin, hatıralarının ve gözlemlerinin yer aldığı bu kitap, yazıldığı günden bu yana inanmış gönülleri aşk ve heyecanla coşturmaktadır. Bu naatın edebiyatımızdaki peygamber sevgisini anlatan şiirler arasında çok özel bir yeri vardır. Büyük şairimiz Yusuf Nabi, asıl adı Yusuf olan şair, onun hiçlik, yokluk anlamına gelen Nabi mahlasını kullanarak ki na ve bi kelimeleri Arapça ve Farsça'da yok anlamına gelmektedir.
Varlık kapısına ulaşmak ve lütufla muamele görmek için insanın önce yokluk elbisesini giymesi gerektiğini ifade etmiş olmaktadır. Nabi 1642 yılında Urfa'da doğar. Urfa'nın tanınmış ailelerindendir. İyi bir eğitim görmüştür. Arapçayı ve Farsçayı çok iyi bilir. Devrinde Sultan-ı Şuara diye anılmıştır. Tasavvuf terbiyesi de görmüş olan Peygamber aşığı Nabi, 6 Osmanlı padişahının hükümdarlığına tanıklık etmiş ve tüm bu padişahlar tarafından sevilip desteklenmiştir. Halep valisi Baltacı Mehmet Paşa sadrazam olunca Nabi'yi yanına alır. Şair 1666 yılında 24 yaşındayken İstanbul'a gelir. Bu dönemlerde Nabi darphane eminliği, baş mukabelecilik gibi görevlerde bulunur. Nabi sadece iyi bir şair değil, çok güzel bir sese de sahiptir ve Seyit Nuh mahlasıyla besteler yapmıştır. Eserlerinin büyük kısmını Halep'te kaleme alan Nabi, toplumsal ve sosyal hayatı eleştiren didaktik şiirler yazar. Eserlerinde Osmanlı'nın duraklama devrinde yönetim ve toplumun içerisine düştüğü dejenerasyona vurgu yaparak sert eleştiriler getirir. Nabi'nin Naatı. Nabi'nin ziyareti şerefine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde okuttuğu Türkçe şiirin dizelerinden gönülleri kanatlandırabiliyoruz artık. Sakın terk edepten, kuyi mahbubi hüdadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ve onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin makamı ve beldesi olan bu yerde edebe riayetsizlikten sakın. Felekte mahinev babus selamın sine çakidir. Bunun kandili cevza matlai nuri ziyadır bu. Gökyüzünde hilal, onun selam kapısının yüreği yaralı aşığıdır. Semadaki cevza, İkizler Burcu'nun nur ve ışık kaynağı odur. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette. Teveffuk kerdeyi arş-ı Cenabı Kibriyadır bu. Burası Allah Celle Celaluhu'nun sevgilisinin ebedi istirahatgahının, türbesinin bulunduğu yerdir ve fazilet bakımından Cenab-ı Hakk'ın arşının bile üstündedir. Bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat çeşmim tutiyadır bu. Bu mübarek toprağın ziyasından yokluk karanlığı sona erdi. Varlık alemi körlük ve yokluktan gözünü onun sürmesiyle açtı.
Müraati edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Metafi kutsiyandır, busegahı enbiyadır bu. Ey Nabi, bu dergaha edep kurallarına uyarak gir. Zira burası meleklerin etrafında pervane gibi döndüğü, peygamberlerin hürmetle öptüğü mübarek bir makamdır. Nabi söz konusu iltifata Peygamber Efendimiz'e duyduğu muhabbetten ve gösterdiği edepten dolayı nail olmuştur. Hz. Mevlana'ya göre edep insanın bedenindeki ruhtur. Enbiya ve evliyanın göz ve gönül nurudur. Şeytanın katilidir. İnsanla hayvanı birbirinden ayıran en önemli vasıftır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, edep bir tac imiş nuri hüdadan, giy ol tacı, emin ol her beladan dizelerinde ne kadar haklıdır. Allah ve Resulüne yükselen merdivenin basamakları ancak edeple çıkılır.